Selam millet. Bugün sizlerle yine bir Breaking Point videosuyla karşınızdayım. Bugün yanımda Emir ve altmış altı destek diyeyim artık. Mert, Mert. Tamam, Mert var yanımda. Mert Discord'dan gelen bir arkadaşımız. Emir zaten biliyorsunuz benim kardeşim. Siz de benimle beraber video çıkmak isterseniz, sizinle de video çekmemi isterseniz açıklama adresinde bulunan, açıklamada bulunan Discord adresimize gelmeyi unutmayın.
Ben Desteği önceden tanıyordum.
Hoş geldiniz. Emir desteği tanıyormuş zaten.
Hayır, oyunda tanıyordum. Yanlış anlamayın.
Tamam işte.
İsmini bilmiyordum normalde.
Hoş geldiniz ikiniz de.
Hoş bulduk.
Kazanacak mıyız? <laughs> Bak ben benim ben benim diyor. Kafasına çıkalım mı? Gel. Gel gel gel.
Evet, köprü.
Atla. Atla atla. Aa.
Ha, o. Katil kim şu an oyunun?
İnşallah ben olurum.
Katil vardı, kimse söylesin.
Bizden biri mi? Bizden biri ise A yazsın. Ben.
Sen misin bak?
Bana oy vermeyin.
Evet. Ona oy vermeyeceğiz.
Bana oy vermeyin. Benim yanımdakine oy verelim.
Şu kafalı mı?
Mavili.
Tam ona vereyim ben bir. Verdim ben ona.
Yan, çam, kıza veriyormuşuz. Kıza verelim. Tamam, benim ben ben.
Hangi kız lan? Ben benden değil.
Benim. Ba- sakın bana vermeyin.
Verince mantıksız oluyor.
<gasps> Vuramadım.
Aha. Paniğe verelim. Şurada panik yazıyor. Şapkasının üstünde.
Bak Emir şurada bir e, Mert'in yanında bir tane kız var. Ona veriyoruz.
İşte şapkasında panik yazıyor ya, onu diyorum ben de.
Ben Emir.
No.
Emir yanındakini vuracağım. Ana yanındakini vurdum. Senin yanındakini vuracakken kendi yanındakini vurdum.
Tamam, benim yanımdakine verelim o zaman.
Senin yanındakine mi? Emir'in yanındakine veriyoruz.
Dört oy verdi. Kaldı lan.
Benim şu an bana oy veren var ya, o ölecek. O kız ölecek birazdan. Ve ona öldürmeyeceğim.
Görüyor musun onu? Onu görüyor musun?
Hı hı.
Puf. Cün.
Benim yanımdaki kıza, benim yanımdaki kıza, benim yanımdaki kız.
Lan bana kim veriyor?
Bilmiyorum. Bir şey olmaz. Biz üç kişiyiz. Onlar iki kişi.
<laughs> Ha, doğru.
Onlar da üç kişi.
Aha.
Bir şey olmaz.
Neyse, bir kişiyi öldürürüz.
Şimdi e, kızı öldürüyorum.
Benim yanımdakini ver.
Hı hı.
Uh! Şuna verelim şimdi. Ne bana oy veriyor.
Şimdi şimdi kimi öldüreceğim?
Ee,
Mert öldüreyim mi?
Mert. Ee,
Mert G G.
hayır, üç kişi kazandık turu.
Ha. Ama böyle güzel bir şey mi varmış?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Tam Mert'i alırsa vermiştik. <laughs> <laughs>
Şanslı Mert.
Christmas ne oğlum? Bu bizden mi? S, S yazmış. Abi bak bak. Sizi ben kazandırdım oğlum.
Nokta nokta nokta. Şu arkadaşlık isteğini atıyorlar artık bana. Başladılar bu işe.
İşte Emir, sen artık YouTuber'sın. Aha.
Yok. Öyle bir şey yok lan.
Bak. Aa yazık.
Ha, sıra sıra gidiyor bu arada vurmalar. Haberiniz olsun.
Ben gizlen mi yapayım?
Yani kimi kimi vurduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü herkes sıra sıra gidiyor. Mesela şunu da şu an. Gözlüklü de.
Az önce sende miydi?
Hayır. Bak.
Hii.
Bunda. Şimdi sıra bende, bana mesela geldi.
Oo. Emir o adamı vur.
Lan. Aa.
Danslayayım. Sana gülen kızı öldüreceğim.
Yemin
Eğer ölmezsem.
bu be, be, beni vuruyor sandım.
Aha. Zombi bizden çıktı. Aha kesin öleceğim bak. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Benim öldüreceğim kızı öldürdün ha?
Öldür onu lan.
Şerefsiz.
Açık vuruyor. Şimdi vuramıyormuş ne
Emir, Emir.
<laughs> Vuramıyormuş ne kadar.
Vurun şu kızı. Heh. Tamam.
Tamam. Bu kesin bu kız ya ya seni ya Mert'i ya da beni vuracak. Çok belli.
Aha vuramadım.
Vuramadı lol.
Aa bak bu kesin. Bak.
Beni vuracak bu.
Bizden biri vurulacak. Bizden biri vurulacak. Aha çok şanslıyız. Şu kıza vursun.
Tamam.
Hadi.
Dur.
Aa, hayır kıza vurma. Hayır. Kesin öldük. Kesin öldük.
Neden?
Birimize vuracak. O öldü.
Lan vurdu beni. Bayram Solak bir. Emir kardeşin olan mı?
Sen ona vur.
Bir dakika, birisi bir şey yazmış.
Sen de şeye vur. Hayır.
Birisi Emir kardeşin olak olan mı yazmış.
Mert hayır. Aha aha aha. Durun durun durun.
Kimi vuracaksın?
Hadi. Hadi bakayım.
Kimi vurdun?
Ben vurdum. Ömer başlayalım mı? Ay ne Ömer'i? Mert başlayalım mı?
Hadi bakayım. Mert. Mert'i tutuyorum bu sefer.
Vay Emir. Al o zaman, bu sana armağan olsun.
Tamam o zaman artık Mert'i tutmuyorum.
<laughs> Acaba saldım oyunu.
Evet. Sesi gelmiyor. Yoksa sadece bana mı gelmiyor?
Hı?
Sesi bana mı gelmiyor?
Olabilir. Bir şey olur. Öf, hemen.
<laughs> Acaba video izleyenlerde ne kadar ses çıkmıştır öyle yaptığımda.
Çok çıkmamıştır.
Tamam.
Bana bir şey yapsın. Ben bu
En sevdiğim oyun. Tak tak stop.
hani herkese sırayla silah geliyor ya. Ee, ben hepsine publish vurayım. Siz benim e, montajımı yapın böyle tam vururken böyle pat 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 falan. Ben onu paylaşayım. Şerefsiz. Heh. Hadi geldiğin gibi git.
Şefersiz.
Hadi.
Şefersiz.
Yol al.
Yanlış söyledim bilerek.
Aa, gene mi bana geliyor?
Bak kim herkes birbirini koruyor. Mesela Emir'i öldüreni Emir'i öldürürlerse Emir'i öldür, öldüreni ölüyor.
Mert'i öldüreni öldürüyoruz gibi.
Ölür. Mert'i öldüreni öldürüyoruz.
Aynen aynen.
Mert'i öldüreni öldüreni onu öldürüyoruz. Ha, o kız ölecek mesela. Tamam.
Lan nasıl vurdu beni?
O kız ölecek.
Görmedim. Ben bilgisayarda biraz kötü oynuyorum.
Şimdi ben öldürürsem ha.
Çok büyük bir şey unuttum videoda. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
O sonda.
Hayır, ilk baştan olur.
Şimdi o kız, aha bana hiç sıra gelmedi.
Yüz bin kere söyle bunu.
Mert dikkat bende. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Hadi bakayım yol al.
<laughs> Çünkü bak bu buraya gelirse yüzde yüz ihtimal sana geliyor.
Gelsin.
Ölüme gel.
Oğlum oraya baksam ben vuruyorsun lan.
Az önce ölüme geldi dedim ya. Sonra aklıma bir şey geldi. Ne söyleyeyim mi? Hey gel imana gel.
<laughs> Ne diyorsun Emir? Aha Mert kazandı.
Oo.
Üf be. Pro.
E, de, tam destek benden proymuş o zaman e, ben kav kavgaya çıkarsam e, e, kaybettim o zaman bir şey yok.
Evet.
<laughs>
O zaman az önceki el bana saldı mı? Üf beleşkil.
Ben yapacağız.
Hop, gelin dans edelim.
Serra Leon diye birisi gelmiş.
Aslan. Ee, Eymen diye de biri gelmiş. Ha.
O da sensin tabii. Yoksa başka biri mi?
Kim bunun amacı ne?
Herkes oy vererek ayağa kalkıyor. Sonra öldürüyoruz.
Mert oy vermeyin.
Ben zaten ona vermiyorum.
Ben Mert... Aha Emir. Of. Baba Pro.
Merak etme, öldürürüz. Biz boş değiliz.
Bari Emir Emir dışında başkasını seçelim de onlar çıksın. Ha şunlar çıksın.
Kesin ben yine çıkabilirim. Ha tamam, çıkmadım.
Sen çıkmayacaksın.
Oy.
Zombi çok noob ya.
Ben zombiye mi ölmüştüm?
Şu Emir üç olan üç üç oy olanın yanına.
Şu.
Aynen. Aha.
Lan ballıyım ya.
Emir'i sürekli koruyup duruyoruz. Şimdi e, çıkanın yanına. Şimdi onun yanına veriyoruz.
Abi bana veriyorlar herkes.
Bak şu an iki. bir. Hadi bir daha versin. Şu onu.
Lan ben kavga edeceğim. Çok belli.
Tamam. O noob ya. Onu öldürürsün. Baksana hiçbir şey yapmıyor.
Gel lan. Hı?
Bir de ikisi birbirini ölüyormuş. <laughs> Vakit yetmediği için.
Ya.
Emir yine sen çıkacaksın. Bari beni seç Emir, ben çıkayım. Tamam sen çıkmayacaksın. Ama ben çıktım.
Çünkü sana verdim.
Kız lan oğlum lan oğlum. <laughs> Öldürürüz.
Aa, kızı öldürdün. Normalde sana çıkma teklifi ediyorlardı.
Aynen. Benim iki üç tane breaking e, point videom var. Hepsinde rank çıkma teklif ediyorlar.
Aha, ayağa kalkıyorum ben.
Ama bu sunucuda pek Türk yok.
Ben kendi yanıma oy vereceğim.
Herkes bana seçiyor, bu ne lan?
Emir sen de başka bir adam seç. Bak ben yanımdakine oy veriyorum. Aa sen çıkacaksın. Aa.
Şanslıyım lan, çıkmadım ha.
Niye? Aha.
Ama şey iyi, iyi oynadım mı?
İyice biz finale gidiyoruz üçümüz. Şey ikisine oy verelim. İkisine oy verelim. İkisi, ikisi kalksın.
Tamam, bana da veriyorlar ama.
Emir sen de onlara ver.
Verdim zaten.
Maviliye ver.
Ve
Tamamdır.
onu da aldım.
Herkes maviliye <laughs> ver. Mert çıkaralım mı?
Ben şuna vereceğim.
Oğlum biri Emir sana veriyor bizden. Kim Emir'e veriyor? <laughs>
Lan ölmem için mi veriyorsunuz?
Ö, seni öldürürsün. Oo.
Öldürdüm lan adamı.
Emir'le Mert çıksın.
Tamam.
Eğer Emir kazanır... A, lan.
<laughs> Tamam tamam. <laughs> Hayır.
Öldü mü? Hayır. Oğlum Mert. Lan oğlum Mert. Aa.
Hadi.
<laughs>
Kavga yapıyorsunuz.
Emir salacağım sana. Salayım mı?
Ne headshot vurayım, dur bir. Headshot.
Şimdi abilik be.
Neyse, sen zaten benden daha pro olduğun için zaten. Ben senden, sen benden daha noob olsaydın ben sana salardım, merak etme.
Video çekerken Instagram'a girmeyen de ne bileyim.
Bana mı diyorsun yoksa? Dın dın dın.
Ne diyorsun Emir?
Ömercik.
PewDiePie.
İzleme lan, bayağı para kazanıyor.
<laughs> Devam ki.
Katil kim oynuyoruz şimdi?
İnşallah bizden biri çıkar. Bizden biri ise chat'e M yazsın.
Ben değilim.
Ben de değilim.
Aa.
I am murderer.
I'm murderer. Buna verelim.
Not me diyene verelim bence.
Ben murderer'ım diyene vereceğim.
İyi tamam.
Katil olduğunu belli et çünkü. Ever
Bence aynen bu sefer de onu kıza oy verelim. Hmm, çok mu?
Korktum lan. O kim?
O kıza oy verelim.
Hangi kız?
Gözlüklü.
Şu benim yanımdaki o zaman.
Hmm. Bak bak yazdı bir şey.
Şu. No. Ha tamam bu.
You shouldn't, shouldn't have what the...
Tamam.
<laughs>
Tamam, Ömer diye yazanı verelim.
Tamam.
Ömer öldü diyor. İnşallah dokunamaz. Beni vurdu.
Bence No me'ye diyene verelim. No me. No me diyen.
Aynen bence de ya Naomi.
No me. Bunu en başta söylemiştim sanki.
Verin vereceğinizde lan, ben kaybettim.
Ben Naomi'ye veriyorum da sadece ben veriyorum. Mert öldü mü?
O zaman biz Mert'le dans edeceğiz burada.
Mert öldü mü?
Herhalde.
Mert öldün mü?
Ölmemiş.
Un kapanında beş yüz mangıra şoför de olmuş Feyzullah.
Niye? Bakayım mı?
Ya
Destek ölmüş, tam ölmüş o. A F K da kaldı lan.
Oo. A F K değildir, gelir.
Lan oyundan çıktı.
O zaman internet falan gitmiştir. Çıksın. İstiyorsa.
Ana, bir tane daha premiumlu geldi oyuna. Ama benden daha noob.
Emir bu ya.
Ne oldu?
Kesin şu adam. Not me. La ben değilim lan, var mısınız?
Ona ver o zaman. Pu pu pu.
Oğlum eğleneceğim şimdi ya.
Arkadan tükürüyorum.
Ha. Çok güzel. Nice. Çok kötü insanlar var.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Buradan değiller bak. Bak.
Bakın siz de Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın.
Şuradakiler değil.
Bakalım.
Bak şu ikisi değil bak.
on üç dakika.
Şu ikisi değil. Bunlar birbirlerine oy veriyor. Her an orada bir tane katil çıkabilir.
Emir, bundan sonra videonun sonuna gelelim.
Dediğim gibi tamam. Tamam gel.
Ve bilgisayar bayağı ısınmış. Hem biraz mola vermiş oluruz. Gel.
Ee, şey yok bu sefer ama.
Yanıma gel.
Destek yok.
Destek gitti. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da e, bizden istedikleriniz oyunları yazabilirsiniz. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. E, videoya like atmayı da unutmayın. Çekiliş hala devam ediyor. E, Discord linkimize gelmeyi unutmayın. Şöyle ben size kısaca göstereyim. Çıkmışsın zaten.
Kesin vurulacağım.
Zaten. Videoyu sonlan, sonlandırırken sunu, sunucuyu göstereyim dedim.
Videoda mısın şu an?
Evet, şu an videodayım. Discord sunucumuzu gösteriyorum. İki tane modumuz var. Moderatörlerimiz devam ediyor. Süper moderatör.
Hı.
Alıcılarımız benden satın alanlar.
Sen de bu arada. Vur birini.
Üyelerimiz.
Birini vur.
Botlarımız.
Birini vur.
Ondan sonra şöyle devam edelim. Şu aktif olmayan arkadaşlarımız ve e, sadık üye var. Şöyle saz takipçi.
Bu kız beni vurursa.
Siz de gel gelmeyi unutmayın. Şöyle oyun oynamanız için yerler de var. M T odaları, Roblox odaları.
Bekle sen bekle.
V I P bilgilerimiz var. V I P satılışı hala devam ediyor.
Hadi bakayım.
Alan olmadı ama olsun.
Beni öldürecekmiş bir de.
Kurallarımız olsun. Kuralları silmişler. Oy ve oy veriyoruz burada. Ne çekiliş yapayım. Robux kazandı. Robux çekiliş yapacağım. Müşteri tepkileri burada benden satın alanlar.
Fake dom Dominus. Lan yürü. Adamlar Dominus'uma fake diyor.
Tamam. İstek öneri bakın mesela. İşte siz de gelmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.